Ay neler olmuş öyle?
Yok ya şeyin o Selami'nin karısı var ya.
Ha.
O şey var, kırtasiyesi vardı hani. Şeyde. Aha geliyor seninki.
Aa, bir tane mi ekmek aldın? İki tane al demedim mi ben sana?
Neriman, o yanındakine söyle, ikili ekmek aldım, kör mü?
Ben niye söylüyorum? Kendin söyle.
Ay kız bırak konuşmuyor benimle oy vermedim diye.
Neriman, söyle o yanındakine utanmadan bir de konuşmasın.
Niye utanacağım be? Asıl sen utan sen. Onca insandan bir tane oy bile alamadın.
Neriman!
Aa, aracı kurum muyum ben? Ne söyleyeceksen kendin söyle.
Ya.
Ne gülüyorsun be? Utanmaz.
Allah Allah. Ne diyorsun be?
Senin yüzünden millet birbirine girdi. Fitne fücur seni. Ananın rezilliklerini yazmazsın ama değil mi?
Ne gördün annemin rezilliğini? Sensin rezil.
Tüh, bütün mahalle çalkalanıyor. Herkes Hamdi ile ananı konuşuyor.
Hamdi mi?
Bırak bu bilmem numaralarını. Seni gidi seni. Anan Hamdi'yi evire çevire dövmüş kahvenin önünde.
Niye?
Niye olacak? Peşinde dolaşıyor diye.
Ne? Ulan Hamdi. Bir sen eksiktin. Yaktım oğlum seni.
Bunları da yaz da göreyim ben senin gazeteciliğini.
Hadi oradan.
Sen. Bücür.
Ulan var ya ben hayatta kalma ustasıyım ha. Dağda karkış demedim, çekirge yedim.
Iy.
Kızım bir şey olmaz yani açlıktan yedik. Ama tadı da fena değildi yani yenir.
Ben kesin ölürdüm valla.
Niye lan?
Oğlum bir çekirge beni kesmezdi o yüzden.
<laughs> Allah'ım ya. Helal be Memo. Sen de her beladan kurtuluyorsun oğlum. Tabii oğlum. Evelallah. Ama şimdi uğraşmamız gereken bir bela daha var.
Ne belası Memo?
Hamdi belası.
Hamdi mi? Bekçi Hamdi mi?
Ta kendisi. O yer annemi rahatsız ediyormuş.
Ha ben onu duydum.
Biz de onu rahatsız edeceğiz. Hem de öyle bir edeceğiz ki.
Ne yapacağız peki?
Oğlum onun açığını bulmamız lazım. Gelin size şimdi bir şey anlatacağım. Anladın? Şimdi herkes Hamdi'yi gördüğü gözünü dört açıyor, tamam mı? Takip ediyorsunuz onu. İlla ki bir acını buluyoruz, tamam mı? Tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz. Alo ben harekete geçiyorum. Sen tamam mısın kardeşim? Ben şimdi eve gidiyorum, tamam mı? Konuştuğumuz gibi. Ha, 2 saat sonra. Tamam sen halledersin onu. Hadi bay bay, hadi eyvallah.
Ne oluyor Memo?
Güzel şeyler olacak inşallah. Beyler ben bu ara yoğunum. Siz de şu Hamdi meselesi, tamam mı? Ne oldu, bir gelişme var mı?
Yani ben daha hiç görmedim.
Soruşturdum ben. Hastaymış, üşütmüş galiba.
Beter olsun inşallah. Neyse siz gözünüzü açık tutun, tamam mı?
O iş bizde, takipteyiz, merak etme kanka.
Eyvallah kanka.
Hadi biz kaçtık o zaman, sonra haberleşiriz.
Tamam hadi görüşürüz.